Hanım'ın belgeseli de yapılır elbette.
Tamam. Bir de ne kadar yıldır birliktesiniz, çalışıyorsunuz ya da?
Zeynep Hanım'la biz dok-, kaçtı? iki bin on sekizin sonunda başladık. iki bin on dokuzun başında da bitti zaten.
Hmm.
Ee, yaklaşık bir yıl sürdü proje. Ee, o tarihten bu tarihe de Zeynep Hanım'la hiç ayrılmadık.
Hiç ayrılmadım.
Tamam. Harika. Tekrar hoş geldiniz. Elinize yüreğinize sağlık. İkinizin de çok memnun olduk. İyi ki varsınız.
So um, the gentleman said that he was a big um, fan of.
Hoş geldiniz önce tekrar.
Pardon.
Ee, ben bir şey sormak istiyorum size.
Siz buyurun.
Mikrofon var.
E, biyografi kitabı yazmak çok zordur çünkü e, ben kitabı okumadım. E, soracağım soru hem ikinizi de ilgilendirecek sanıyorum. Ben e, izlediğim film, e, belgeselin kitaptan esinlendiğinden yola çıkarak sorumu soracağım. Aslında biyografi kitabı yazarken genelde e, karaktere yazar çok aşık olur, objektif olmaktan uzaklaşır. E, benim bu e, belgeselde en çok sevdiğim şey e, sanatçımızı e, zayıf taraflarıyla da, hayal kırıklıklarıyla da, e, işte güçlü yanlarıyla da göstermiş olması. Sanıyorum kitabı okumadım ama sanıyorum kitapta da böyle. Şimdi siz e, beyefendi belgeseli çekerken bu konuda aranızda e, anlaşmazlıklar yaşadınız mı yoksa e, başarılı bir sanatçı belgeseli çekiyoruz diye mi yola çıktınız? Çünkü çok güzel vermişsiniz izleyiciye bu duyguyu. E, bir de şey tabii yani e, bu amaçla yapılmamıştır ama e, sanatın herhangi bir dalında yola çıkmak isteyenler için, gençler için e, umut verici bir belgesel olmuş.
Müsaadenizle önce.
Ben teşekkür ediyorum. Bu arada elli yıllık <laughs> selamlarım <laughs> Zeynep Hanım'a teşekkürler.
Soruyu bir şey yapabilir miyim?
Lütfen.
Çevirebilir miyim? Teşekkür ederim. Um, it was asked that writing a biographical novel can be really hard. The author generally falls in love with the artist or the person they're writing about, and it might not be very objective. So um, they're asking, like, how did it happen? You know, you did this as a project together, and uh, were there any mis- um, uh, conflicts about your idea about the artist? Because uh, we feel like you were able to show Leyla Gencer with her strengths as well as weaknesses. So how was the journey for you? Was the question.
Şimdi bir defa kitap benim için gerçekten, e, hayatımda bitirdiğim en hızlı kitap oldu bir defa. E, çünkü öyle bir heyecanla okudum ki, e, Böyle gece üç buçuk dört gözümden uyku akıyor ama ben hala okumaya devam ediyorum. E, o yüzden şiddetle öneriyorum. Hızlıca okumanızı da öneriyorum. Muhtemelen iki gün içinde bitecektir zaten. E, kitap öyle güzeldi ki e, bizim en büyük sıkıntımız e, nereleri kullanmayacağımıza dair oldu aslında. İşte mesela az önce Zeynep Hanım'ın söylediği bölüm gibi Atatürk mesela. Atatürk yani her belgeselde elimden geldiği kadar yer vermeye çalıştığım, mümkün olduğu kadar üstüne basa basa, çünkü çok ihtiyacımız olduğu için söylüyorum bunu. Ee, ama burada yapamadık onu çünkü bir türlü yerine oturtamadık aslında. Zeynep Hanım'la da en büyük e, şeyimiz, tartışmamız o olmuştur mesela.
Evet, o, o bölümü yapmadım.
E, ne olur yapalım, ne olur yapalım ama e, gerçekten o bir yer bulamadık. E, yani aslında Leyla Gencer, Leyla Gencer'in varoluşu Atatürk'ü zaten anlatıyor bize. Bu kadar.
The main challenge they had was what to exclude.